Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişi eşiniz, arkadaşınız, sevdiğiniz olabilir. Kim varsa bu kişiye niyet alın lütfen. Kanalıma destek olursanız, abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Arkadaşlar odaklanın. Evet, aklınızdaki kişiye de niyet alın lütfen. Bir bakalım neler var. Evet. Evet, bir sıkıntı yaşamışsınız. Aranızda bir sorunlar olmuş sanki arkadaşlar. Ama bu durumla alakalı da güzel bir gelişmeler olacak. Bakın, aklınızdaki kişiyle kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Bu insanla olmak istediğinizi görüyorum. Sevgi var burada çünkü. Böyle bir bağınız da var ama anlaşamadığınız konularda çok çıkmış burada. Gel gitti bir beraberlik yaşıyor olabilirsiniz. Bakın burada sevgide birlik var, kuvvet var. Fakat arkadaşlar kopma da çok oluyor. Hani git gelli bir beraberliğin içinde olabilirsiniz. Kızgınlık çıkmış burada. Bu kızgınlıkla alakalı da konuşmalar da yapmış olarak görüyorum sizi. Her şeyi deniyorsunuz sanki. Hani bu insan için mücadele ettiğinizi görüyorum. Ama kalp kırgınlıkları da çok olmuş arkadaşlar. Sanki tekrar tekrar aynı döngünün içine girmiş gibisiniz. Yani şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Her şeyi denedim. Hep aynı sonuca vardım. Yani ne yaparsam yapayım bu insanla düzelmiyor, olmuyor gibi düşünmüş, artık kalbinizi kapatmış olabilirsiniz. Çünkü burada kırgınlıklar çıkıyor. Denenmişlikler gözüküyor arkadaşlar. Bu insanla şu an aklınızdaki kişiyle burada büyük çoğunluk kırgın olabilir, görüşmüyor olabilir, iletişim kesikliği olabilir arkadaşlar. Çoğunluk bu şekilde çıkıyor burada. Evet, bu insanın size karşı düşüncesi güzel çıkmış ama arkadaşlar burada üçüncü kişi etkileri de gözüküyor. Sanki aklını karıştıran biri veya birileri gözükmüş burada. Üçüncü kişilerin etkisinde ya da fikirlerine çok gittiği gözüküyor. Yani bu insanın arkadaş çevresi de çok geniş olabilir. Sosyal anlamda etrafı da kalabalık olabilir. Bazen ilgisiz ve alakasız size de davranıyor olabilir. Yani üçüncü kişi arkadaşları da olabilir arkadaşlar. Ya da artık çevresi de olabilir. Bilemiyorum. Bir üçüncü kişi etkileri burada gözükmüş. Sizin beraberliğinize karışan, müdahale eden gözüküyor yani arkadaşlar. Bu durumda sizi artık yormuş. Kendinizi çekmiş olabilirsiniz. Bakın bu insan adım atmış olabilir size. Bazılarınız hatta cevap bile vermemiş olabilirsiniz. Burada çünkü büyük kırgınlık çıkıyor. İletişim kesikliği çok yani arkadaşlar. Bu dinlemede yani bu bakımda bu şekilde gözüküyor.
Ama bu insan bir şeyleri anlamış sanki. Bir bekleme enerjisinde, size karşı düşüncesinde bir adım atma isteği var. Yani siz bu adımı geri çevirseniz dahi, yani kırgınlığınız çok olduğu için bazılarınız bunu yapacak arkadaşlar. Geri çevirseniz dahi bu insanın mücadele edeceğini görüyorum. Bir şekilde gönlünüzü, kalbinizi almak isteyecek, tekrardan bir mücadeleye gireceğini görüyorum. Evet, ikilem yapanlarınız var. Burada yeni bir teklif almış olabilirsiniz. Çevrenizdeki bir insandan ya da bilemiyorum. Bu insan sanki tanıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir yeni teklif almış olabilirsiniz özel anlamda. İkilemde yapıyor da olabilirsiniz. Bu insanı beklerken, hani kırgın olduğunuz aklınızdaki kişiyi beklerken de bu teklifi almış olabilirsiniz. Evet, bu şekilde gözüküyor. İkilemde yapıyorsunuz. Ama arkadaşlar çok sevineceksiniz. Bakın burada bir ferahlama olacak bu durumla alakalı. Sanki ne yaparsanız yapın, sorun da yaşasanız bu insanı yine de bekliyor gibisiniz. Bu insan da sizinle olmak istiyor. Yani aranızdaki sorunlara rağmen her yol yine bir araya, yani ikinize çıkıyor gözüküyor. Ne yaşarsanız yaşayın yine bir araya geldiğinizi hissediyorum arkadaşlar. Geleceksiniz yani. Çünkü hep burada bir bağ var, kuvvetli bir bağ var. Sadece aranızda bazı şeyleri tamamlayamamışsınız. Yani bu insan en ufak bir şeyle ya da sıkıntıya gelemeyip arkasını dönüyor olabilir. Yani dediğim gibi ilgi göstermemiş gitmiş olabilir. Böyle bir sosyal anlamda etrafı kalabalık çıkıyor çünkü. Ya da yoğun bir iş temposu içinde size ilgi gösterememiş olabilir. Bunlardan dolayı arkadaşlar sorunlar yaşamışsınız. Ya siz çektiniz ya o kişi kendisini çekmiş. Burada bir engelli durumlar da var. Sosyal medya engeli de çıkıyor arkadaşlar. Engel de almış olabilirsiniz ya da siz engellediniz. Böyle telefon engelleri de gözükmüş. Burada netice sonuç ne olursa olsun arkadaşlar yine de bir araya geleceğinizi görüyorum. Barışma olacağını görüyorum. Ama etrafınızda da teklif alacağınızı özel anlamda böyle bir şeyler de olacak arkadaşlar. Yani başka bir enerji de çıkıyor burada. Size karşı ilgi, alaka duyan, bunu size hissettirmek isteyen çevrenizde birisi var. Bunu da fark edeceksiniz arkadaşlar. Çünkü teklif alacaksınız ya da bu insan kendisini size hissettirecek. Evet, biraz da tabağınıza bakalım.
Yollar yine bir araya gelecek gözüküyor ama arkadaşlar çoğunluk bu şekilde çıkıyor. Kırgınlık, küslüğünüz varsa barışma olacak gözüküyor. Bakın içinize kapanıksınız. Yani sorunlu olabilirsiniz. Bu beraberlikle alakalı artık kendinizi de kapatmış olabilirsiniz. Hayır da daha bir araya gelmeyiz bile diyor olabilirsiniz. Ama arkadaşlar ben bir araya geleceğinizi görüyorum. Bu gibi beraberliklerde geri dönüş görüyorum, kırgınlıklarda. Gözyaşı da yapmışsınız sanki ama aydınlığa çıkacak bu gözyaşınız. Sadece çok gel gitti durumlar yaşanmış sanki. Güven mi sarsılmış nedir arkadaşlar? Bazılarınız da güvensizlik de duyuyorsunuz. Yani bir başkasıyla olduğunu duymuş olabilirsiniz. Bakın hepinize geçerli değil bu durum ama bunu da hissediyorum. Bir başkasına yani gitmiş olabilir. Eski bir sevgili mi artık çevresinde birisiyle mi, başka bir enerjiyle mi beraber arkadaşlar, böyle bir şey de hissettim. Hepinize uymayabilir bakın arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var ki duygusal anlamda size karşı bağlı görüyorum bu insanı. Bir hata yaptıysa da arkadaşlar dönme isteği olacak bu insanda. Bir pişmanlık olacak bu insanda. Ama sizin de kalbiniz çok kırık gözüküyor. Evet, barışma ama olacak arkadaşlar. Hani ne şekilde kalbinizi kırdı bilmiyorum ama burada barışmalar çoğunlukta gözüküyor. Yüzünüzde çünkü bir tebessüm var. Bu sıkıntınızla alakalı da sevineceğinizi görüyorum. Çünkü bekliyorsunuz. Bakın sevgi var. Baştan beri bunu söylüyorum. Bu bakımda, bu aklımdaki kişi bakımında iki tarafında birbirine karşı sevgisi var. Ama inatlaşıyorsunuz arkadaşlar. Ya da büyük bir soğukluk var aranızda. Farklı gösteriyorsunuz bu duygularınızı ya da. Yani bu insan da bu şekilde çıkıyor. Sanki bir artık araya bir soğukluk girmiş de arkadaşlar, bir inatlaşma olmuş, kopmuşsunuz da bir şeyleri sanki farklı da gösteriyor olabilirsiniz birbirinize. Bu şekilde yansımış buraya. Evet, bir yol yapma isteğiniz var. İki tane yol çıkmış arkadaşlar. Ya da iki seçenek arasında kalmış da olabilirsiniz. Bu düşüncelerinizde ise aydınlığa çıkmış. Bir karar vereceksiniz ve ya bu yola gideceksiniz ya da ne karar vermek istiyorsanız size iyi gelen bir durum yaşayacağınızı görüyorum. Arkadaşlar beraberliğinizi çok insanlara dillendirmeyin. Bakın burada nazar göz var üzerinizde. Ben bunu çok sık söylüyorum gördüğüm zaman. Yine bu şekilde gözüküyor. Nazara göze geliyorsunuz. Olaylarınızı dillendirdiğinizde, güzel bir şeylerinizi paylaştığınızda sorun yaşadığınızı görüyorum. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Evet, bu beraberlikte ben gördüğüm Yani çok sık tartışıyor olabilirsiniz. Çok gelgitli durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Ama arkadaşlar burada bir bağ var, güçlü bir bağ var. İletişim olmasa dahi birbirinizi hissettiğinizi görüyorum. Ne yaparsanız yapın, hatta başka bir insanı hayatınıza almak isteseniz dahi bu insan yine bir şekilde kalbinize, gönlünüze yer etmiş gözüküyor. Ama aklınızdaki kişi de sizinle aynı hissiyatlarda. Fakat böyle sizinle görüştüğü zaman da, hani aranızı düzelttiğiniz zaman da bir rahatlama oluşuyor bu insanda. Alma verme dengesini koruyun arkadaşlar. Eğer çok ilgi ve alaka gösteriyorsanız bu insanın kendi çabasına da izin verin ki bir şeyleri siz de artık yaşayın arkadaşlar. Çünkü almadan sevgiyi, ilgiyi gösteriyorsanız bu insan bu şekilde alışmış gidiyor olabilir. Değişsin artık bazı şeyler arkadaşlar ki siz de artık bu hissiyatları görün, bu mücadelesini görün. Aynı şekilde o da size bir şeyler yapacak. Hani izin verin bunu yapmasına, onu demek istiyorum. Almadan vermeyin arkadaşlar sevgi veya ilgi. Bu şekilde görüyorum ben. Yani sonradan üzülüyor olabilirsiniz. Bakın, bu insanın bir yoğun dönemde olduğunu görüyorum. Şu anda bir yoğunluk içerisinde. Etrafı çok kalabalık çıkmış ya iş anlamında ya da böyle bir durumları var. Kalabalık bir ortamları gözükmüş arkadaşlar. Şu an bir size odaklanamıyor olarak görüyorum ama düşüncelerine yer etmişsiniz. Kendi halinde kaldığında sizi çok düşündüğünü görüyorum. İletişimi olmayanlar için bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bu beraberlikte bağ var. Kuvvetli bir bağ var arkadaşlar. Kırgınlıklarda, küslüklerde barışmalar olacak arkadaşlar. Ama bu kalbiniz boşsa da bir insanın gireceğini görüyorum. Bu insan da size karşı hayırlı gözüküyor arkadaşlar. Tanımaya çalışın derim. Kalbi boş olanlar için söylüyorum arkadaşlar. Çünkü burada yeni bir insan da hayatınıza girmek isteyecek. Yani bu insana da evet deme ihtimaliniz var. Yani kalbi boş olanlar için söylüyorum arkadaşlar, bunu tekrarlıyorum. Evet, aklımdaki kişi bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma destek olur, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.